Ne büyük bir mutluluk. Ali e, Üstadımla en azından ekranda buluştuk. Çok kıymetli dostum. E, ilgiyle izledim. Söylediklerinin tamamının altına imzayı atıyorum. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili yaptığı yorum.
Peki, ben hemen ilk sorumla başlayayım öyleyse Emre Bey. Ee, sanayi üretimiyle başlamak istiyorum.
Buyurun.
Ee, açıklanan veriler önceki verilerle kıyasladığımızda daha iyimser görünüyor. Ee, bu verilerde soğumanın etkilerini ne kadar görüyorsunuz onu sorayım. Sonrasında da sanayinin performansını nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şöyle diyeyim, ondan sonra ekranı düzeltmeye çalışırken, şimdi Ali kardeşim de bizim e, şöyle diyeyim, büyüdüğümüz yaşlarda e, bizim usta diye tarif ettiğimiz iktisatçıların bize sürekli olarak bir önerisi vardı. Evladım işte bilgisayarın arkasından bakmayın, gidin piyasayı bir kontrol edin diye. O yüzden biz, biz o şekilde büyüdük. Yani giderdik mesela e, Ali kardeşim para ve sermaye piyasaları konusunda muazzam bir uzman. Ondan sonra e, ben kendim izliyorum zaten bir şeyler öğrenmek için. Ondan sonra o da giderdi, ben de giderdim. Derdik ya tamam rakamlar iyi de hadi bir gidelim bakalım ne oluyor orada diye. Bazen rakamla yaşanan arasında ciddi bir fark oluştuğunu görürdük. Şimdi e, Temmuz ayında bir ufak düzelme oldu diye hemen program çalışıyor cümlesini söylemenin ben çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Neden? Şimdi bilim ne yapmak? Bilim ne demek biliyor musunuz? Bilim kendini sürekli olarak tekrar eden bazı işleri e, görüp, gözlemleyip, işte keşfedip bunu matematik yardımıyla rasyonalize edip buna çözüm bulmak. Şimdi kendini tekrar eden bir şey var. Bu, yani baktım birkaç aydır, o da sanayinin tepetaklak aşağı doğru gitmesi. Yani konkordatolar var, ticaret erbabının sıkıntıları var, işten çıkarmalar var. Şimdi durup dururken yani bu, bu e, trend değil daha. Yani aşağı giden bir yön, trend diyemem ama aşağı giden yönlü, yönün çok aksine böyle bir çok ufak bir olumluluk çıktığı zaman bizim hemen devlet görevlilerimizi çıkıp işte gördüğünüz mü program çalışıyor falan dedi, ben bir tebessüm ediyorum. Ya, <laughs> diyorum ki ya, yani daha evvelki yani mesela ikinci çeyrekte sanayinin eksiye doğru gitmesine hiçbir şey demiyorsunuz. Ama Temmuz ayında böyle ufak bir düzelme olduğu zaman diyorsunuz ki işte program çalışıyor diye, ben buna katılmıyorum. Çok net olarak, yani çünkü bu bir bilimi reddetmek oluyor. Ne dedim ben, bilim kendini tekrar eder. Tamam mı? Çünkü kendini tekrar eden işlerin arasında ona aykırı tek bir şey gerçekleştiğinde ona sarılmak aslında bir fenomen üzerinden teori üretmek, tez üretmek anlamına gelir. Bilimde böyle bir şey yok. O yüzden şunu diyorum. Bizim içinde bulunduğumuz çeyrekte sıfıra yakın büyüme yaşayacağımızı hissediyoruz. Bilmiyorum Ali kardeşim ne diyor ama yani sıfıra yakın bir büyümeyi hissediyoruz. Dördüncü çeyrekte eksi büyüme ihtimali var. Şimdi benim kafamda şöyle bir şey var. Deli sorular. Hep biz matematik üzerine çalışıyoruz ama salt matematik değil bilim. Şimdi düşünsenize beş nokta üçe revize edilmiş bir birinci çeyrek, iki buçuk çıkan ikinci çeyrek, büyük ihtimalle o da revize edilir. Üçüncü çeyrek yani içinde yaşadığımız çeyrekte yüzde sıfıra yakın bir şey. Dördüncü çeyrek eksi. Ya nasıl bir sihirli değnekle ben merak ediyorum iki bin yirmi beşte biz yüzde dört büyümeyi sağlayacağız. Ya bu tuhaf bir şey.
Yani bunu beklemek. O yüzden söylediğim yani ortaya çıkmış yani orta vadeli programda birbiriyle çelişen hedefleri nasıl diyeyim makbul kılmak için arada çıkan böyle bir olumlu da değil ha. Yani çok ufacık, çok ufacık olumlu bir şey. Bak gördünüz mü her şey süper gidiyor falan e, e, tercüme ettiğimizde biz işte Ali Üstadım gibi, benim gibi insanlar şöyle bir dönüp bakıyor ya Allah Allah herhalde biz bir şeyi kaçırdık yani diye. Sonra geri dönüyoruz notlarımıza. Sonra geri dönüyoruz sanayi şirketlerine, ziyaretlerimize, orada aldığımız notlarımıza. Bunların hiçbiri yok. Şimdi dolayısıyla e, şöyle diyeyim, iş gücü göstergelerinde ben kendim hane halkı iş gücü anketlerine katılmış bir arkadaşınız olarak gençken şöyle bir soru sorulur. Üç ayda bir gün çalıştım mı? Soru bu, haberiniz olsun. Yani I L O dediğimiz yani Uluslararası Çalışma Örgütü'nün makbul diye kabul ettiği soru üç ayda bir gün çalıştım mı? Şimdi bu soruya normalde Türkiye Cumhuriyeti'nde hayır cevabını veren insanların iki niyeti olabilir. Bir, kayıt dışı çalışıyordur. Soru soran kişinin resmiyetiyle alakalı kafasında soru işareti vardır. Kendini ihbar etmek istemediğini çalışmıyorum ben. Otomatik olarak. İkincisi, bazen de benim çok başıma geldi. Evin erkeği utanıyor. Çalışıyor musun diyorum. Çalışıyorum diyor. Mutfaktan da hanımefendi bağırıyor. Diyor ki hayır ya çalışmıyor diyor. Yalan söylüyor size diyor. Mesela böyle durumlar da yaşanıyor. O yüzden bu hane halkı iç, iş gücü anketlerini hani accurate dediğimiz hani doğruluğu konusunda kafamızda kocaman bir soru işareti olsa da öyle ya da böyle el yordamıyla e, TÜİK'teki arkadaşlar Cumhuriyet'in de getirdiği tecrübelerle bir şeyler söylüyorlar. Ben kendi adıma şunu diyorum. yüzde dokuz buçukluk işsizlik platosunun altında olduğumuza inanmıyorum. Bakın çok net konuşayım. <laughs> İmkansız yani bu. Ama bana deseler ki ya hocam o zaman işsizlik yüzde on üç, hayır ona da inanmıyorum. Çünkü muazzam bir kayıt dışı istihdam var. Muazzam yani. Herkes de bunu biliyor. Yani mesela O E C D datası diyor ki Türkiye'de çalışanların yüzde kırk iki nokta altısı asgari ücretli çalışıyor. Allah Allah. Şimdi ben gidiyorum sanayi. Var mı böyle bir şey? Yok Emre'cim işte biz de toplasak bin kişilik fabrikada yedi sekiz kişi anca var diyor. Benim kendi üniversiteme gidiyorum. Asgari ücretli hiç kimse çalışmıyor. Şaka değil yani. Bu, bu özel bir kural bizde. Hiç kimse asgari ücretli çalıştırmıyor. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Anlıyorum ki başka bir yerlerde bir şeyler oluyor. Ve muazzam bir kayıt dışılık var. Onu da kabul ediyorum. Ama TÜİK'in enflasyon rakamlarından sabıkası olduğu için ya merak etmeyin ben kayıt dışı istihdamı da hesap ettim. O yüzden yüzde sekiz nokta sekiz çıkardım falan dediğimde kafamda deli sorular. Yani daha evvel e, şöyle diyeyim, milli muhasebe e, rakamlarıyla alakalı e, kötü bir şeyin ünü olan e, bir TÜİK'in e, işsizlik rakamları konusunda doğru söyleyebileceğine dair bir kanaat taşımıyorum. Daha, daha kibar söyleyemezdim. Yani Ali Üstadım biliyor, benim hiç kibar olmayan şeylerim de var, yaklaşımlarım da var hani arasında ama yani daha kibar anlatamazdım. Yani şimdi bunu e, rahmetli babam e, Erdoğan Erkin'le de çok çatışırdık. Yani babam tabii bu zamanları göremedi, o soylu duyguların zamanında yaşadı ve bizleri terk etti. Ondan sonra yani şey dedi, yani bu yüz yıllık kurum dedi içerisinde dedi rakamları tahrif edip dedi yanlış çıkarmaya çalışan olmaz evladım derdi. Allah dedim baba yani o kadar da iddialı konuşma, yani sen namuslu insanlar zamanından geldiği için bu derecede ondan sonra nasıl diyeyim siyasi bir yönlendirmeyi tahmin edemiyorsun herhalde dedim. Şimdi e, TÜİK Başkanı'nın yaptığı açıklamaları izleyince, yani bizlere verdiği cevapları izleyince ortada ciddi bir sorun olduğu belli. Yani çünkü e, kurumların başına atanan kişilerin mesela Merkez Bankası'ndan e, TÜİK'e kadar konuyla hiç alakası olmayan arkadaşlar olduğunu biliyoruz. Yani ekonomi bilmek demek yani istatistiği yönetmek anlamına gelmiyor ya da iyi bir ekonomi hocasıyım diye Merkez Bankası ondan sonra hemen gideyim orada bak ne güzel modeller tutuyor. Olmuyor öyle işler. Biraz merkez bankacı olmak lazım, biraz istatistik dünyasından geliyor olman lazım vesaire. Alınmasın da ben bunları söylüyorum diye ama onun özeti bu. Yani birazcık hani oradan hani home ground dediğimiz e, içeriden yetişmiş olan kişileri yukarıya doğru çıktığı bir dünyayı biz arzularken sürekli paraşütle e, hadi iyi biliyordur herhalde, bak dünyayı biliyorsa bu işi de yapar falan diye birilerini atıyoruz oraya. Parlak C V'ler var diye. E, sonuçta bu oluyor şimdi. Yani da, işte darıltmak için söylemiyorum. Şimdi bana geçenlerde birisi televizyonda soru sordu. Ya sana diyor bir görev teklif edilse kabul eder misin? Vallahi etmem. Yani net olarak söyleyeyim. Neden? Mesela Merkez Bankası'na gel. Neye geleyim? Yani ne alakası var? İki sebepten dolayı gelmem. Bir, gelmem. Onun içini doldurmaya gerek yok. İkincisi, ya orada deve dişi gibi bir sürü merkez bankacı var. Son derece kabiliyetli. Şeyini de ispat etmiş rüştünü. Ve onlar dururken sana geliyorsa teklif senin kafanda bir sorman lazım. Yani niye onlara değil de bana geliyor diye. O yüzden bu arkadaşlar da hiç şüphelenmemişler. Niye orada hakikaten iyi merkez bankacılar, iyi istatistikçiler varken niye bu arkadaşlara bunlar teklif edilmişti? Ben olsam sorarım. Basiret bunu gerektirir. O yüzden e, dediğim gibi bu rakamlar açıklanıyor, bir şeyler anlatılıyor, O V P yapılıyor vesaire. Ben şuna üzüldüm. Mesela epistemolojik kopuş diyen bir bakanımız vardı. Hatırlar Ali Üstad, onu da hepimiz hatırlıyoruz. Ya gülüyorduk, ediyorduk vesaire ama iki bin on sekizden beri açıklanan orta vadeli programlar arasında en çok eleştirilen bu sonuncusu oldu. Yani, yani şöyle hani geçmiş yönetimleri irrasyonel olmakla suçlayan bir ekonomi yönetimi geldi. Bir orta vadeli program yaptı. Sabahtan akşama eleştiriliyor. Çünkü uyumsuzluk var e, ondan sonra hedeflerle. Sadece bunu söylemek istiyorum. Bu rakamlar üzerinden Ekonomiyi yorumlamaya kalkmak çok tehlikeli. Sözün özü. En güzeli sahaya inmek. Sahaya inince mesele anlaşılıyor. Yani sahaya inmeden yapılan yorumların doğru olduğunu düşünmüyorum.
Peki. E, O V P'de başka öne çıkarmak istediğiniz başlık var mıdır?
Var.
Bu-, Buyurun.
Var var. Çok ilginç bir şey var. Ee, O V P'deki, O V P bir kere siyasi bir tasarım. Bunu dün başka bir televizyon programında söyledim. Yani siyasi tasarımlar mükemmel olmaz. Eyvallah, kabul ediyorum yani. Şöyle, yani beş hedef koyarsınız, ikisi tutmaz, üçü tutar. Dersiniz ki yapacak bir şey yok, dışsal faktörler falan filan, bir şeyler uydurursunuz. İnsanlar da size fazla kızmaz. Fakat bir tane hedef var. Onun hükümetle hiçbir alakası yok, ihracat hedefi. Tamam mı? Yani mesela cari açık hedefini tutturduk diyor bazen bakanımız. Diyorum ki Allah Allah ya, sizinle hiçbir alakası yok ki onun. Yani ekonomiyi soğutuyorsunuz. İthalatı yüzde doksanı ham madde, arabalı, yatırım malı. Sonra diyorsunuz ki cari açık hedefini tutturduk. Yani bununla övünmek çok tuhaf. Yani çok şükür demek lazım. Ekonomiyi soğuturken bir de başımıza cari açık belası çıksaydı ne olurdu? Neyse ki kıymetli vatandaşlarımız ondan sonra cari açık hedefi umduğumuz gibi gidiyor demek yerine cari açık hedefini biz tutturuyoruz deyince bir gülme basıyor beni bunu seyrederken. Yani Allah Allah diyorum ya, şimdi yani kendinden hariç işler için övünen insanlara alıştık sanki biz yani. Neyse. Şimdi ihracat hedefi bakın çok tuhaf. Orta vadeli programların tamamında tutan tek bir hedef var biliyor musunuz? O da ihracat hedefi. Hatta ihracatçılar bunun üstüne çıkıyorlar. Çünkü doğru dürüst hesaplanmıyor bu ihracatçılar hakikaten. Şimdi ihracatçılar da merak ediyor. Bir önceki O V P'ye göre on üç milyar dolar kümüle geriye revizyon niye yapıldı diyor. Yani nerede hata yaptık? Yani neyimizi ispat etmedik ki on üç milyar dolarlık kümüle bir gerileme var ihracatta. Mesela bu açıklanamıyor. Acaba diyorum ki ekonomi yönetimi şöyle mi diyor? Ey ihracatçılar, sizin benden daha çekeceğiniz var. Tamam mı? Siz bir kere kafadan bir on üç milyar doları silin. Çünkü ben ihracat geliriyle bu ülkeyi kalkındırmak değil, carry trade ile kalkındırmak istiyorum. Yüksek faize ve, fa-, e, ve dövizin de üstüne basmaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadar da bunu yapacağım. Emme basma tulumba gibi John Ahmet makinesi Merkez Bankası'ndan döviz alacağım. Sakin günlerde, eğer sakin olmazsa döviz satacağım. Alacağım satacağım, alacağım satacağım. Herkesin de başı dönecek. Ondan sonra siz de diyeceksiniz ki ya Allah Allah benim maliyetlerim yüzde yüz yükseliyor. Fakat döviz hiç yükselmiyor. Acaba ben batıyor muyum diyeceksin. Yavaş yavaş pazarlarını da kaybedeceksin. Demin Ali Üstadım çok güzel açıkladı Avrupa Birliği'nin durumunu. Mario Draghi'nin raporu var, çok ağır raporlar. Çin de diyor ki acaba ben bu arada bir bastırıp da bir devalüasyon yapsam mı acaba diyor. Bak en tehlikelisi bu. Yani biz tam Avrupa Birliği'ni yüzde elli bir mal satıyoruz oraya. Euro değer kaybedecek, biz biraz daha pahalı hale geleceğiz. O esnada Çin de devalüasyon yapacak. Bundan daha büyük bir felaket senaryosu hiç bilemiyorum.
Ha, bunu mu hesap ederek acaba on üç milyar dolar eksilttiler? Onu bilemem. Ama buna cevap verilemiyor mesela. Yani neden ihracat hedefi on üç milyar dolar geriye revize edildi ki her ay ihracat hedefini tutup bir de üstüne çıkıyor. Ya ben anlamadım bunu. Yani dolayısıyla ekonomi yönetiminin cevap vermesi gereken çok şey var. Ondan sonra ve işte Hatice Hoca şey demiş, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı. İyi de arkadaşımdır. O yüzden eleştirmeden söyleyeceğim onu. Ondan sonra çünkü yüz yüze gördüğüm zaman söylerim fikrimi. Ee, bizde adet budur yani. Şimdi yüz yüze görüştüğümüz kişilere televizyon, medya üzerinden saldırmıyoruz. Ee, şey, e, diyor ki bütçe açığı hedefi enflasyonla olumlu, şey, uyumlu diyor. Doğru, ben bir şey demiyorum ama kağıt üstünde o. Hocam <laughs> şimdi tutarsa tamam. Ve de bütçe açığı hedefini şöyle bakıyorlar. Mesela yüz lira gelirimiz var, yüz otuz lira da giderimiz var. otuz lira gider yapıyoruz ya. Ya biz vazgeçtik, biz yüz seksen lira gider yapmaya karar verdik. O zaman otuz liralık açığı nasıl sağlayacağız diye bakıyor maliye. Şimdi bu bir iyi bir maliye politikası değil. O zaman vatandaşlardan daha fazla para alıyorsunuz ve vatandaşlar harcayamayacak hale geliyor. Bunun bir, hani nasıl diyeyim, hani daraltıcı maliye politikası olarak adlandırılması yanlış. Çünkü kamu orada deli gibi harcıyor. Kamu harcamaya devam ettiği için yani vatandaştan daha fazla para toplamanız bütçe disiplini anlamına gelmiyor. O yanlış bir şey o. Bütçe disiplini söylediğiniz rakamı tutturmak. E tutturmuyorlar hiçbir zaman. Yani sürekli büyüyor, büyüyor, büyüyor kamu. Yani o yüzden bence bir şey var. Programın aksayan bir bacağı var. Ve o aksayan bacağı sadece para politikasıyla enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar. Bu başarısız olacak. Ben size net söyleyeyim. Hadi şu filmin sonunu önceden söyleyeyim nasıl biteceğini. Bu büyüme hedefiyle yüzde on yedi buçukluk enflasyon uyuşmadığı için biz herhalde yirmi beş ile otuz beş arası bir enflasyona razı olup yüzde dördü tutturacağız. Öyle gözüküyor. Hikayenin sonu <laughs> böyle bitecek yani. Çünkü on yedi buçuğu tutturmaya çalışırsak o yüzde dört olmayacak. Muhafazakar iktidarlar da ya da yeni muhafazakarlar, yani neokonlar, e, düşük büyümeden hiç hoşlanmazlar. Çünkü büyümeyle övünmek isterler. Şimdi şöyle bir şey, enflasyonu biz düşüreceğiz diye motoru tamamen soğutmaya kalkan bir iktisat politikasına siyaset mutlaka müdahale edecek. Ama şimdi bu müdahale nasıl olacak? İki türlü olacak. Herhalde asgari ücret zammı ve emekliye olan zamla alakalı şiddetli bir tartışma çıkacak. Ekonomi yönetimi de zaten bu yolculuğun tam olarak istedikleri gibi bitmeyeceğini anladığı için yani biz de diyor mahcup olmadan hani bir yerde hani şey köprüden önceki son çıkışı nasıl yaratabiliriz diye kendileri için bir kariyer planı bakacaklar. İşin esası bu. O da herhalde bu olacak. Yani karşılıklı rızayla olur. Şey, siyaset tarihinde bunlar görülür. İlla kavga gürültü çıkarmaya gerek yok. Ondan sonra ekonomi yönetimi der ki ya biz size böyle yapmayın demedik mi? Bak darıldık marıldık falan diye. Onlar da haklısın ama bak vatandaş çok zor durumda diyerek böyle bir sessizce bir şey olur. O da bir, bir ayrılık neydi böyle rüzgar gibi geçti dersiniz bir anda. Allah Allah ne oldu vesaire. Şimdi bunu, bu birinci senaryo. İkinci senaryo yok. Ekonomi yönetimi der ki ya bu koltuklar bize güzel geldi.
Yani bizsiz zaten olmaz, böyle bir şeye kapılıyorlar. Yani yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde kimler geldi, kimler geçti. Yani yeri doldurulamayacak insan yok ama Atatürk haricinde. Ondan sonra şey diyecekler. E, ondan sonra ya biz oturalım burada, ne var ya, yüzde yirmi beş enflasyon da kötü değil. Elimizden geleni yaptık ama ondan sonra işte büyüme riskleri olduğu için de mecburen biraz parayı salmak zorunda kaldık diye onlar da rıza gösterebilirler oturmaya devam etmek için. Yani prensiplerinden biraz vazgeçip yirmi beş otuz beş arası bir enflasyona razı olup yüzde dört büyümeyi sağlamak için biraz parasal tarafı gevşetebilirler. İki senaryoda ben size söyleyeyim fifty fifty, yani yüzde elli ihtimalle olacak diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkürler Emre.
Bak nasıl filmin sonunda kendimce söyledim, senaryolandırdım yani.
Emre Hocama sevgiler buradan.
Çok teşekkürler değerli katkılarınız için.
Çok sevgiler.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.